Bütün bu hakîkatler ışığında denilebilir ki, Kânûnî Sultan Süleyman'ın Avrupa içlerindeki akın ve seferlerinin karşısına ciddi bir Haçlı ordusunun çıkamayıp büyük fetihlerin gerçekleştirilmesinde onun birçok rakibini Akdeniz'de kâh bizzat, kâh yetiştirdiği reisleriyle perişan eden Barbaros Hayreddin Paşa'nın da büyük bir rolü olduğu muhakkaktır. Barbaros Hayreddin Paşa'nın Hayır İşleri. Osmanlı'nın sınırlarını Fas'a kadar uzatan Hayreddin Paşa, hayırsever bir zattı. O, her bir zafer ve muvaffakiyetinin ardından fakir ve yoksullara ihsan ve bağışlarda bulunmayı îtiyad edinmişti. Bulunduğu şehir ve memleketlerde aç ve açıkta kimse bırakmazdı. Bunun için halk tarafından ziyadesiyle sevilir, kendisine bir devlet büyüğü olmaktan öteye adeta şefkatli bir baba olarak bakılırdı. O manevi işaretle Cezayir'i terk ettiği zaman oranın ahalisi gözyaşı dökmüş ve gelmesini hasretle beklemişlerdi. Beşiktaş'ta bir medrese inşa ettiren Paşa, muhtelif semtlerde han, hamam, konak, ev, değirmen ve fırınlar yaptırarak vakfetti. Hususiyle bu yerlerin gelirlerinden medrese talebe ve muallimlerine büyük meblağlar ayırdı. Vefatından evvel şahsi malı olan otuz kadırgayı bütün teçhizatı ile birlikte devlete hibe etti. O kendisine sahabe-i kiramın dindarlığını numune-i imtisal edinmişti. Bu itibarla dünya işleriyle alabildiğine alakadar olurken, ahiret işlerini asla ihmal etmezdi. Denilebilir ki, onun dünya işleri de zaten birer ahiret ameli hüviyetindeydi. Gecesini üçe taksim etmekteydi. Birinci kısmında uyur, ikinci kısmında ibadet eder, üçüncü kısmında da Kur'an-ı Kerim okur. Ayrıca yapacağı işlerin taktik ve planlarıyla meşgul olurdu. Barbaros Hayreddin Paşa ne zaman ve nerede öldü? bin dokuz yüz kırk dört yılında tekrar İstanbul'a dönen Barbaros Hayreddin Paşa, fani ömrüne sığdırdığı sayısız zaferler ve muazzam hizmetlerinin ardından bin beş yüz kırk altı yılında Rahmet-i Rahman'a yürüdü. Beşiktaş'taki türbesine defnedildi ve vefatına Mate Reisül Bahrı, deryanın reisi vefat etti denilerek tarih düşürüldü. Rahmetullahi aleyh. Dipnotlar.